Tamam hadi. Hazır. Oh, <laughs> çok güzel.
Bu olmadı.
Ne? Kapı aç, kapı, kapak.
Bu olmadı.
Neyse kapı aç. Yoksa olmaz.
Açık kapak.
He?
Kapak açık.
Tamam. At at at. Çok yüksek at. Çok güzel ya. Bekle şu görün görüntüye bakayım.
Olmuyor ama İçine.
Görüntüye göster bana. Göster şunu. Bekle bakayım. Oo arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel değil mi ya? Bak bak. Oo.
Arkadaşlar hadi gelin birazcık içine su koyalım.
İç kapaktan kapaktan bir bakabilir miyim?
Tabii.
Hadi bekle. Oo <laughs> çok güzel.
Arkadaşlar hadi gelin.
Hadi hadi gelin. Bakalım.
Arkadaşlar ben de bir YouTuber'ım.
Hadi.
Hadi.
Bakalım.
Arkadaşlar.
Ne yapıyoruz şimdi? Kafeye niye girdik? Hı? Oo, suyu aç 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 aç. Oo, çok güzel. Görüntüye bakın. Arkadaşlar. Ben gidiyorum hadi. Seni bekleyeceğim. Ah, hadi ben gidiyorum arkadaşlar. Hadi. Ah. Bu da yine bunlar. E çocuklar yine mi geldi?
Arkadaşlar hazır mısınız? Çalkalıyorum şimdi.
Evet hazırız.
Arkadaşlar bu arada ben de bir YouTuber'ım. Kanalımı takip etmeyi unutmayın.
Evet evet. Adını söylemedin.
Ee, adım Dilek Taşkın.
Lan ne iğrenç bir kanal ismi.
Bir, iki,
At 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 at. Çok güzel oğlum. Bekle bir alma. Alma. Şunu göstereyim.
Dur bir taşırıyorum ya.
Oo çok güzel değil mi ya? Ya ne bakıyor?
Ben çekme lan gol.
Oha. Yu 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 yok. Gulu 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 gulu. Gulu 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 mu yapıyorsun? Gulu gulu mu?
Anne dur bir bizi izle.
Bekle gulu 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 gulu. Gulu gulu. Hadi ben. Hadi ya.
Koydum. Hadi gidelim.
Sen karanlıkta ne yapıyorsun?
Ya anne. Bir şey göster. Baba durun size bir şey göstereceğim.
Ama dikkat edin aman.
Geri gidelim. Bir.
Bekleyin.
Üç.
Açık. Oo! Bak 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 şuna bak. Çok güzel değil mi ya? Şuna bakın. Gel bir gel. Şuradan da atsana bir. Gel buradan da at.
Aa, sen atar.
Ben gidiyorum.
Bak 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 ne yapacağım bak. Don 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 don. Düştü. Şişe orada mı? Ha, orada. Hadi. Ben de iniyorum. Evet. Videonun sonuna geldik. Hadi bay bay. Hadi videonun sonuna geldik. Hadi ben gidiyorum.